Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yine tarih soru çözümlerimiz gelecek. Tarih soru tahmin videolarımızın 7.si arkadaşlar. Ve bu videonun içeriği yine Osmanlı tarihi ile ilgili. Elimden geldiği kadar arkadaşlar Milli Eğitim kitaplarını, MEB testlerini, kazanım testlerini araştırarak size KPSS'de ÖSYM'nin sorabileceği her şey, yani soru tarzı olarak her şeyi soru haline getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok fazla zaman ayırdığımdan emin olabilirsiniz. Her videomda ortalama 20 soru olacak ve bu sorular arkadaşlar hem lisans hem ön lisans hem ortaöğretim KPSS'ye hazırlanan değerli dostlarım için hem de kendi sınavlarında, hani KPSS dışında ya benim sınavımda da tarih çıkıyor, ben bu tarih sorularını nerede bulabilirim diyen değerli dostlarım için de gerçekten faydalı olacaktır arkadaşlar. Çözümlü olduğunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Seri olarak bu videolar gelmeye devam edecek. Lütfen arkadaşlar gönderilerimizi beğenin. Kanalımıza da abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz diyorum. Ve hep beraber hadi bakalım soruları çözmeye başlayalım değerli dostlarım. Evet arkadaşlar, 2020 KPSS tarih soru tahmin videolarımızın 7.siyle birlikteyiz. Birbirinden nefis 20 tane soru hazırladım sizin için. Evet, hadi vakit kaybetmeden sorularımızı çözelim değerli dostlarım. Evet, ilk sorumuz gelsin bakalım. Fatih Sultan Mehmet yaptırdığı medresede eğitim öğretim işleriyle meşgul olabilmek için kendisine bir oda verilmesini talep etti. Müderrisler Fatih'in bu isteğini değerlendirmek amacıyla toplantı yaptı. Sonrasında Fatih'in bu medresede öğrenci ya da öğretmen olarak görev yapmadığı için kendisine oda tahsis edilmesi uygun görülmedi. Peki yukarıda söz edilen Fatih Sultan Mehmet Han tarafından yaptırılan bu medreseler aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hadi cevaplarınız gelsin. Doğru cevap arkadaşlar Sahn-ı Seman medreseleri olacak idi. Evet, Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'da yaptırılıyor arkadaşlar yüksek düzey medreseleri. Burada bir Sahn-ı Seman bir de Sahn-ı Süleyman. Bu ikisine çok dikkat edin arkadaşlar. Sahn-ı Süleyman da Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılan medreselerdi. Evet, ikinci sorumuz geldi bile. Arkadaşlar bu tarz soruları ÖSYM daha önceki yıllarda defalarca sormuş, haberiniz olsun. İlmiye sınıfının Divan-ı Hümayun'daki temsilcilerinden biridir. Yani İlmiye sınıfına mensupmuş bu zat-ı muhterem. Kimmiş bakalım. Divana gelen davaları dinler ve karara bağlar. Demek ki davalara bakmakla yükümlüymüş. Kadıların atanması, denetlenmesi ve terfileri onların sorumluluğundaydı. Acep kimdir bu divan görevlisi? Arkadaşlar lütfen bakın, bu tarz sorular daha önce geldi. ÖSYM'giller bu soruları çok sordu. Cevabımız burada arkadaşlar kazaskerdir. Kadı ve müderrislerin atanmasından sorumludur. İlmiye sınıfına mensuptur.
Ve arkadaşlar divana gelen davalarda ne yapar? Hakimlik yani yargıçlık yapar kazasker. Sakın ola son 4 harfine 5 harfine aldanarak yahu bu asker değil miydi demeyin arkadaşlar. İlmiye sınıfı, kadıların kadısı anlamında. Evet, üçüncü sorumuz geldi bile. Deneysel farmakoloji alanında yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. Mücerrebname adlı eserinde yılan zehrine karşı geliştirdiği panzehrin sonuçlarına yer vermiştir ki günümüzde arkadaşlar ben bu tarz soruların yani bu seneki sınavlarda sıkça sorulacağını düşünüyorum, haberiniz olsun. Cerrahname adlı resimli kitabında çeşitli ameliyatlara yer vermiştir. Kimdir bu Osmanlı bilim adamı? Evet, hadi bakalım cevaplar gelsin. Cevabımız arkadaşlar tabii ki Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Fatih Sultan Mehmet Han döneminde yaptığı bilimsel çalışmalarla özellikle arkadaşlar panzehir çalışmalarıyla ünlü bir doktordur, hekimdir, şifacıdır kendisi. Evet, dördüncü sorumuz hemen geldi bile. Osmanlı Devleti'nde saray ve yönetici sınıfa sanatsal üretim sağlayan ve saraya bağlı kurumlarda çalışan, Osmanlı sanatının kurumsallaşmasını ve bir bütüncül üslubun ortaya çıkmasını sağlayan mimarlar, nakkaşlar, halıcılar, zanaatkarlar gibi iş bilen kimselerin bağlı olduğu sanat örgütüne ne ad verilir? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bu sanat örgütüne Ehli Hiref adı verilir. Hocam biraz zor değil mi? Evet zor arkadaşlar. Geçen videomuzda da söylemiştik. ÖSYM size çok çok basit sorular sormayacak. Bu tarz sorular da gelecek ama bu soru daha önce arkadaşlar ÖSYM'nin sınavlarında sorulmuştu. Yanlışım yoksa üniversite hazırlık sınavında. O yüzden bilinmesi gereken ehli hiref arkadaşlar. Lonca arkadaşlar nedir? Tabii bir esnaf teşkilatıdır. Onu söylemekte fayda var. Ehli hibre bilir kişidir. Bunları da not edin arkadaşlar. Hisbe teşkilatı da arkadaşlar muhtesiplerin, yani bu çarşı pazarı denetleyen günümüzün zabıtası gibi değerlendirebilirsiniz. Muhtesiplerin bağlı olduğu örgüttür. Kassam da arkadaşlar miras dağıtan kişidir. Şer'i hukuka göre ölen kişinin terekesini, yani mirasa konu olan mal varlığını mirasçılarına dağıtan kişilere de kassam denir. Ama bu sorumuzun cevabı neydi? Ehli hiref idi arkadaşlar. Evet, 5. sorumuza geldik. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği camidir. Arkadaşlar zaten siz Mimar Sinan'ın ustalık eserim cami, yani bunu söylediği anda cevabı yapıştırdınız. Bundan eminim. Evet, daha fazla okumaya gerek yok arkadaşlar soruyu. Mimar Sinan'ın ustalık eseri, Edirne'de yer alan ustalık eseri nedir? Tabii ki Selimiye Camii'dir değerli arkadaşlar.
Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Mustafa Itri Efendi, Tamburi Osman Bey ve Hacı Arif Bey gibi isimler hangi sanatlarında yaptığı çalışmalarla tanınmıştır? Itri arkadaşlar, hadi bakalım, herkes zaten bu soruyu ya bu şey değil miydi dediniz. Ben size cevabını vereyim arkadaşlar. Müzik alanında yaptığı çalışmalarla tanınmıştır. Bunlar bestekarlardır arkadaşlar. Mustafa Itri bir paranın arkasında resmi de vardı değerli arkadaşlar. Hangi paranın arkasındaydı? Bir de Mustafa Itri'nin arkadaşlar özelliklerini, eğer varsa eserlerini yorum kısmına yazarsanız diğer arkadaşlarımız da bundan faydalanır. Hadi bakalım. 7. sorumuz. Osmanlılar imparatorluk seviyesine ulaştığında çeşitli etnik ve dini kökenden tebaanın ticari, sosyal, kültürel ve bilimsel etkinliklerini sürdürdüğü bir devlet olmuştur. Yani Osmanlı İmparatorluğu'ndaki halkın arkadaşlar çeşitli etkinliklerle uğraşması ile ilgili soru bize gelmiş. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin oluşumuna zemin hazırlamıştır? Bakın arkadaşlar, imparatorluk coğrafyasından bahsediyoruz ve çeşitli etnik ve dini kökenden gelen tebaanın da çeşitli uğraşlarla hayatını sürdürdüğünden söz ediyor soru bize. Bu bağlamda bu tarz soruları ÖSYM giller çok severler, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, cevabı verdiniz siz, acaba şu muydu bu muydu diye. Ben de size arkadaşlar cevabı veriyorum. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Tam ÖSYM sınav formatında hazırlanan bir sorudur. Tam arkadaşlar ÖSYM'nin soracağı çok nefis soru tarzlarından biridir. Belki tabii ki birebir soru sormuyor ÖSYM. Yani ben soru hazırlıyorum, ÖSYM bunu alıp koyacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ama en azından yorum gücünüzü, yani ÖSYM'nin soruları nasıl gelir? Bu mantığı kavramanız açısından bu sorular çok nefistir arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz biz ÖSYM'nin sınavlarına hazırlanırken, KPSS hazırlanırken, KPSS'ye benzer sınavlar hazırlanırken mutlaka soru çözmeniz gerekir diyoruz arkadaşlar. Evet, 8. sorumuz geldi bile. Osmanlı Devleti'nde bir bölümü kütüphane olarak da kullanılan, içinde şairlerin ve meddahların bulunduğu, halkın kültür açısından gelişmesine katkı sağlayan yaygın eğitim kurumu. Hadi bakalım. Bu yaygın eğitim kurumunu bilenler hemen cevaplarını verdiler. Eminim bundan. Ama ben de cevabı vereyim arkadaşlar. Cevabımız kıraathaneler arkadaşlar. Osmanlı'da unutmayın, kıraathaneler yaygın eğitim kurumlarıdır arkadaşlar. Kütüphanesi vardır ve içerisinde dediğimiz gibi şairler, meddahlar gelir, halkı eğlendirir. İnsanlar bir araya gelip arkadaşlarıyla sohbet eder imiş kıraathanelerde değerli arkadaşlar. Evet, 9. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde temel ihtiyaç maddelerinin fiyatlarını en fazla veya en az kaç akçeye satılabileceğinin belirlendiği, böylelikle hem üreticinin hem de tüketicinin korunduğu uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar günümüzde bu çok tartışılı biliyorsunuz. İşte fahiş fiyat uygulaması vesaire. İşte o yüzden ben de dedim ki acaba ÖSYM bu sınavda günümüzdeki olayları işte geçmişle bağlantılayarak bu tarz sorular sorabilir mi? Sorabilir tabii ki arkadaşlar.
İşte Osmanlı Devleti'nde fiyat uygulama, yani fiyat belirleme sistemine biz ne diyoruz arkadaşlar? Narh sistemi diyoruz, fiyat koyma. Yani bir ürünün fiyatını arkadaşlar temel üretim, tabii temel tüketim ürünleridir bunlar. Mesela ekmek gibi. En az bu kadara, en fazla şu kadara satabilirsin. Yani bunun dışına çıkamazsın şeklinde bir fiyat belirlemektir narh koymak. Evet. Bir diğeri 10. sorumuz arkadaşlar, yine toprak sistemi ile ilgili ki ÖSYM böyle soruları çok seviyor. Yine size uyarıyorum. Osmanlı toprak sisteminde yer alan ve devlete ait olan arazilere miri arazi, evet, devlet malı arkadaşlar, hazine arazisi gibi değerlendirebilirsiniz. Miri arazinin özellikleri arasında yer alması. Hadi bakalım siz okuyun, cevabı verin. Evet, ben de arkadaşlar cevabı veriyorum. Cevabımız B şıkkı. Miri arazilerde yaşayan halktan vergilerin tümü mültezimler tarafından toplanmaz. Öyle bir mantık yoktur. Mültezim neydi hocam? Arkadaşlar iltizam dediğimiz merkezden uzak, özellikle salyaneli eyaletlerin arkadaşlar vergisini peşin olarak satın alan kişilere ne diyoruz biz? Mültezim diyoruz. İltizam sistemiyle ilgili olan kişilere. Evet, cevabımız arkadaşlar neymiş? B şıkkıdır. Tabii ben burada direkt şıkları veriyorum ama diğer şıkları da okuyarak arkadaşlar bilginizi genişletebilirsiniz. Evet, 11. sorumuz. Türk İslam mimarisinde genellikle bir cami etrafında gelişen yapılar topluluğuna külliye denilmiştir. Evet. Hani bazen konuşuruz ya kendi aramızda, külli yalan. Bak külli yalan. Külli yalan söylüyor. Ya külli öyledir. Yani tamamen bütün hepsi aynı anda gibi ifadeler gelir arkadaşlar. Peki diyor ki soru bize Osmanlı Devleti'nde külliyelerin işlevlerinden biridir diyor. Fonksiyonlarından biridir diyor. Bakalım arkadaşlar. Toplumsal birlik ve bütünlüğü sağlar mı? Tabii ki sağlar. Yaygın eğitim kurumları mıdır? İlla ki içerisinde medreseler, camiler, mescitler olabilir arkadaşlar. Ortak bir kültür, tabii Türk İslam kültürü bağlamında evet tabii ki arkadaşlar. Burada cevabımız E şıkkıdır. 12. sorumuz yine tam ÖSYM gillerin sevdiği nefis sınav tarzı sorulardan biri arkadaşlar. Vakıf sistemi çokça sorulmuş, haberiniz olsun. Osmanlı aşevi vakıflarında pişirilen yemekler fakirlere, medrese talebelerine, külliyede bulunan alim kimselere, imarethaneye gelen ister fakir ister zengin olsun tüm misafirlere ikram edilirdi. Muhtaç durumda olup karnını doyurmak isteyen herkes bu vakıflardan faydalanabilirdi. Yukarıda verilen bilgiye göre vakıflarla ilgili olarak 1. Yardımlaşma ve dayanışmanın kurumsallaşmış şeklidir. Doğrudur. 2. Vakıflardan sadece Müslümanlar faydalanmıştır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dursun bu. 3. Vakıflar önce insan anlayışıyla hizmet etmiştir. Evet doğru arkadaşlar. Cevabımız burada 1 ve 3'tür. Hocam Müslümanlar faydalanmıyor muydu sadece? Hayır arkadaşlar, bakın ne diyoruz size?
Eğer böyle bir aşevi vakfına, yani imarethane vakfından bahsediyorsa herkes gelip orada karnını doyurabiliyordu. Osmanlı'nın şöyle bir mantığı yoktu arkadaşlar. Hani ben Müslümanım gel, sen Müslüman değilsin git mantığı yoktur Osmanlı'da. Bunu sakın hani sorulara, değişik sorulara çözerken lütfen bunu bu şekilde düşünün. Çünkü imparatorluk da Osmanlı arkadaşlar. Cevabımız neymiş? 1 ve 3 imiş. 13. sorumuz bilgi sorusu, hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesini sağlayan fetihler arasında gösterilemez? Diyor ki bize İlber Ortaylı hocamız arkadaşlar, coğrafyasız tarih olmaz. Yani sen tarih sorularını çözerken ya da tarih dersine çalışırken yanında bir atlas bulundurmuyorsan işin kötü değerli arkadaşım. Ezbere almayacaksın lütfen. Yani Mora nerede, Sinop nerede, Trabzon, Kırım, Amasra bunların yerine bakacaksın arkadaşlar. Bu bağlamda Karadeniz'in bir Türk gölü haline gelmesinde Mora etkili değildir. Neden? Çünkü Mora arkadaşlar günümüzdeki Yunanistan'ın olduğu yerdir. Yani Ege'dedir. Bunu da bilmekte fayda var. Evet, 14. sorumuz aşağıdaki olaylardan hangisi Osmanlı donanmasının Akdeniz'de Avrupalı devletler karşısında önemli bir güç olduğuna kanıt olarak gösterilemez? Yani diyor ki soru bize arkadaşlar, bunlardan hangisini kaybetmiş Osmanlı Devleti diyor. Hemen kaybetmiş dediğimde cevabı verdiniz eminim ondan. Arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır. İnebahtı Deniz Savaşı Osmanlı donanmasının yakıldığı savaşta, hani hatırlayın Kıbrıs'ın fethinden sonraydı arkadaşlar, hatırladınız. Evet. 14. sorumuz Fatih Sultan Mehmet döneminde kuşatılmış olmasına rağmen alınamayan ancak Kanuni Sultan Süleyman döneminde ele geçirilebilen ada hangisidir? Arkadaşlar evet, önce Fatih uğraşıyor, alamıyor ama sonra tabii ki Fatih'ten sonra gelir Kanuni arkadaşlar. Dolayısıyla Rodos arkadaşlar, Rodos, Rodos. Evet, 16. sorumuz Fatih'in vefat etmesi üzerine tahta geçen 2. Bayezid'e karşı taht mücadelesine girişen fakat taht mücadelesini kaybederek önce Memlüklere sığınan, daha sonra da Avrupa'ya götürülmesiyle devletler arası bir sorun haline gelen Osmanlı şehzadesi kimdi? Zaten Fatih'in iki oğlundan biriydi arkadaşlar. Bir tanesi 2. Beyazıt, o tahta çıkmıştı. Diğeri de Cem Sultan idi. Arkadaşlar tabii ki Cem Sultan olayı Osmanlı içerisindeki, yani Osmanlı sorununun bir iç sorunun bir dış sorun haline gelmesine sebep oluyordu. İkinci Bayezid dönemi o yüzden biraz sönük geçiyor idi değerli arkadaşlar. 17. sorumuz 16. yüzyıl başlarında gerçek amacını gizleyerek Mehdilik hatta peygamberlik iddiasında bulunan ve Safevi Devleti'nin desteğiyle isyan başlatan İlahi bir emir aldığı gerekçesiyle Osmanlı saltanatına son vermek isteyen kişi kimdir arkadaşlar? Evet, 16. yüzyılı dikkat ederseniz Roman rakamıyla yazdım arkadaşlar. Roman rakamıyla gelecek sorularınız haberiniz olsun. Safevi Devleti'nin desteğiyle Osmanlı'da isyan eden dini isyan, tabii olayın siyasi boyutu da var. Kimdi? Şahkulu idi arkadaşlar. Şahkulu isyanı idi. Evet, 18. sorumuz İslam dünyasının liderliği için Safevilerle yapılan savaştır. Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail karşı karşıya gelmiştir. Zaten Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail karşı karşıya gelmiştir dediğim anda cevabı verdiniz. Ben eminim bundan arkadaşlar. Cevap hemen geliyor. Van ilimizde yapıldı. Van'ın Çaldıran Ovası'nda yapıldı. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Çaldıran Savaşı. Evet, 19. sorumuz. Hicaz su yolları meselesi, İpek yoluna hakim olunmak istenmesi, halifelik makamının ve kutsal yerlerin ele geçirilmek istenmesi. Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Memlük Savaşlarının sebepleri arasında gösterilebilir? Arkadaşlar Hicaz su yolları meselesini gördüğünüz anda Osmanlı Memlük mücadelesi. Direkt bunu böyle düşünün lütfen. Halifelik makamı tabii ki Memlüklerin koruması altındaydı Abbas halifesi. O yüzden cevabımız 1 ve 3'tür. Hocam neden 2 yok? Çünkü İpek yolunda arkadaşlar Memlüklerin yaşadığı Mısır'da ne işi var? Bir düşünün bakalım. İpek yolu Karadeniz'den gidiyordu. Karadeniz'in kuzeyinden gidiyordu değerli arkadaşlar. Evet, cevabımız neydi? C şıkkı. Geldik 20. ve son sorumuza. Osmanlı Vezir-i Azamı İbrahim Paşa, bu büyük ihtimal Pargalı İbrahim Paşa'dır. Kanuni Sultan Süleyman döneminin ünlü Vezir-i Azamı. Avusturya'ya yapılacak sefer için Kapıkulu ocaklarının hazırlık yapmasını emrini vermiştir. Evet, Pargalı İbrahim bir emir veriyor arkadaşlar. Peki diyor ki soru bize, hangisi Kapıkulu ocakları arasında sayılamaz diyor. Yani Pargalı bir emir veriyor. Hadi bakalım Kapıkulu ocakları, hadi başlayın diyor hazırlıklara diyor. Peki hangisi yok bu Kapıkulu ocakları içerisinde? Arkadaşlar bakın, acemi olanlar, yeniçeriler, humbaracılar, cebeciler, lağımcılar, topçular, top arabacılar, bunlar hep Kapıkulu yani merkez. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, padişahın sarayında bulunan, yani saray çevresinde bulunan, böyle düşünün. Kapıkulu'nun mantığı budur. Ama yaya ve müsellemler arkadaşlar Osmanlı'da kurulan ilk düzenli ordu olduğunu biliyoruz ama onlar eyalet ordusu kapsamında değerlendirilir arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkıdır. İşte 20 tane birbirinden güzel soruyu çözdük. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu böyle paylaşırsanız daha çok kişi arkadaşlar videomuzu görür. Böylelikle siz de arkadaşlarınıza yardımcı olursunuz. Tabii sizin yani rakibiniz olanlar var içinde, onu da biliyorum. Anne babalar, diğer videomu izleyen değerli dostlar, lütfen arkadaşlar videolarımızı paylaşalım. Böylece daha çok kişiye ulaşalım. Birlik ve beraberlik duygusu içerisinde arkadaşlar. Ben de hani videolarımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız gerçekten motive oluyorum. Emin olabilirsiniz bundan. Size muhteşem sorular hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum değerli dostlarım.